Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün güvercinlerle video çekeceğim. Size hem kuş uçuracağım biraz o yeni kuşları. Bir de şey bu arkadaşlar video başlamadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi bir kere bu aldığım yeni kuşlar posta kuşu değil. Filo kuşu değil. Arkadaşlar yorumlar yapmış. Bu kuşlar bildiğiniz dönüyor yani. Ben gördüm gözümle dönüyorlar ama yeni yeni. Öğreniyorlar. Şimdi bakın kuşlar şurada. Biliyorsunuz 8 tane almıştım bunlardan. Şu an 6 tane var burada. 3, 6. O bir tanesi taklacı. Sadece 6 tanesi bunların şey. Yaklaşık bir 15 dakika önce bir tanelerini daha gördüm. Biliyorsunuz Şahin, Peregrine Falcon gelmişti Şahin. Yani bunlar kaçtı. Ondan sonra bunlar geldi ama o diğer ikisi hala kayıp. Bir tanesini gördüm uçuyordu. Ben bunları uçurdum biraz. Böyle bir gezdi geri gitti yani onu kaybettim. Bakın uçuyorlar. Şşt. Şimdi izleyelim biraz bunlar uçsun. Güzel uçuyorlar aslında, fena değil. Yani daha bunlar yavru. Aldığım kişi uçurmamış yani biraz antrenman yapsalar uçarlar. Yani bunlar posta güvercini filan, filo, dönek filan diye bildiğiniz böyle makara gibi dönüyor. Takla değil makara yani. Bazı arkadaşlar demiş taklacı değil, doğru bunlar makara yapıyor. Yani bir gördüm birkaç kere deniyorlar, yeni yeni öğreniyorlar. Bir de arkadaşlar bu daha fazla videolar yapacağım. Güvercinlerle ilgili olsun, Avustralya'daki hayatla ilgili olsun, dışarıda da videolar yapacağım. Biliyorsunuz ben kendimi tanıtma videosu da yapacağım. Çünkü insanlar soruyor. Şimdi ben daha şu an kendimi tanıtmaya tam hazır değilim. Çünkü sizlere yalan şeyler söylemek istemiyorum. Hani o yüzden biraz daha şöyle bir zaman geçsin kendimi tanıtacağım. Ne iş yaptığımı, neler yaptığımı. Yani ben de hani ne zaman geldim buraya, buradaki hayat filan. Yani yanlış şeyler söylemek istemiyorum size. Yalan da söylemek istemiyorum. Ben de bir takım şeyler yaşadım hani hayatta. Şimdi de kendime böyle bir hayat yaptım. Çalışıyorum şu an. Boş vakitlerimi böyle hayvanlarla geçiyorum. Yani biraz insanlardan uzak durmaya başladım bu son 8 aydır. Bunları anlatacağım size. Şimdi bakın şöyle uçuyor.
Arkadaşlar size bir şey de sormak istiyorum. Şimdi şöyle kümese bir girelim. Şimdi arkadaşlar bunun altında iki tane yumurta var. Bu yumurtanın birisi kendisinin, birisi de başka güvercinlerimin. Yalnız bu güvercinleri Şahin aldı, Peregrine Şahin. Şimdi onun iki tane yumurtası vardı o Şahin aldıklarını. Biri boş, birini attım, birini de bunun altına koydum. Bunun da yumurtasının biri boştu. Onu attım. Yani burada iki yumurta var. Birisi şu an çatladı, ben gördüm. Ya böyle çatlamaya başlamış. O kendi yumurtası, bunun kendi yumurtası 5 gün sonra filan çatlaması gerekiyor. Şimdi sizce olur mu? Yani iki tane yumurta, biri onun çatlıyor şimdi. Ben gördüm. Bakın şöyle. Neyse, rahatsız etmeyeyim. Çatlıyor, o onun değil. Onun altındaki de 5 gün sonra çatlıyor. Siz de yani bakabilir mi? Yani ne olur? Yoksa biri ölecek mi? Bana oradan yorum yazarsanız tecrübeli arkadaşlar teşekkür ederim you know. Sevinirim. Şimdi şuradan bir şu kuşu uçurmak istiyorum. Atmaca yok etrafta. Gel buraya dostum. Yalnız diğer kuşlar yok ortada.
O makaracılar nerede ya? Arkadaşlar makaracı kuşlar yok. Ya uçun abim ya. Ben uçun deyince uçmuyorsunuz. Ben uçmayın deyince uçuyorsunuz. Yalnız arkadaşlar makaracılar yok. Arkadaşlar şu an makaracılar yok. Yani Birmingham Roller'lar yok. Gitmiş. Göremiyorum hiçbir yerde. Ya atmaca geldi, kuşlar kaçtı. Ben kümesteyken. Fuck. Şöyle bakayım bir. Vallahi yok kuşlar. Ya kuşlar ne zaman böyle buralarda olmayınca Şahin geliyor. Arkadaşlar bu Peregrine Şahin Falcon başıma bela oldu. Yani burası Türkiye gibi değil. Tüfeği al, silah al, kuru sıkı yasak. Yani burada bir kuru sıkı silah 2,5 yıl hapis. Yoksa ben de biliyorum yani almasını, sıkmasını bilmem ne, tüfek filan. Ne yapacağım bununla bilmiyorum. Ya kuşlar yok ya. What the hell? Bakıyorum bir yere mi kondular? Lan acayip ya, bu kuş işi bu Avustralya'da olmuyor. Ben şuradan kuş uçuracağım ya. I don't care. İki tane dişim fazla zaten. Şunları uçuracağım. Sen de gel buraya dostum. Şu kuşlar hep korkuyor uçmaya atmacadan dolayı. Şunu uçmaması lazımdı ama o da uçtu. O bayağıdır uçmadı o gök. Şimdi bu uçanların hepsi taklacı.
Arkadaşlar ben kuşları fazla uçurmayı sevmiyorum. Kısa ki hani atmaca almasın. O indi. Şşt, şşt. Ya kardeşim uç. Aa, geldiler makaracılar. Bak bir tanesi şu an bunların taklacı. Geri kalan da o makaracı Birmingham Roller. Nereden geldi onlar ya? Yalnız bugün güzel bir şey var. Hiç etrafta atmaca, şahin falan yok. Maşallah. Ama yine de fazla uçsun istemiyorum. Bakın şey önündeki taklacı. Boz. Onlar kondu. Ya bu kuşlar arkadaşlar yani antrenman yaptınca çok takla atıyor. Yani bunu biraz çoğaltayım, göreceksiniz ileriki videolarda. Bir de benim bu aynı kuşumun kanı bir abiye vermiştim 2 yıl önce. Onda da var. Üretmiş o. O uçuruyormuş yalnız yavruları. Onun da kümesine gidip izleyeceğiz yine. Ve bu arada videomu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Beni Türkiye'de destekleyen bütün herkese, arkadaşlara seviyorum hepinizi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.